Merhaba arkadaşlar, ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni Muhammet Öksüz. Bugün sizlerle Kastamonu Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından sekizinci sınıflara yönelik uygulanan birinci Kazanım İzleme Sınavı'nın Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla çözümlerimize başlayalım. Mustafa Kemal bin sekiz yüz doksan yedi yılında askeri lisede öğrenciyken Osmanlı-Yunan Savaşı'na katılmak istemişti. Osmanlı Devleti'nin savaşı kazanmış olmasına rağmen entrikalarla masada yenik sayılması Mustafa Kemal'de diplomasiye önem verilmesi inancını doğurmuştu. Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Lozan Barış Görüşmelerinde çetin bir mücadele vermesinin nedenlerinden biri de yaşadığı bu deneyimdir. Yukarıdaki metne dayanarak Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliği hakkında çıkarım yapılabilir? Tarihten ders aldığı, barışçılığı, teşkilatçılığı, ileri görüş. Paragrafımıza tekrar dönüp baktığımızda paragrafın son kelimesi olan deneyim kelimesinden aynı zamanda da Osmanlı Devleti'nin savaşı kazanmış olmasına rağmen entrikalarla masada yenik sayılmasından Mustafa Kemal'in dersler çıkardığını ve bu çıkardığı derslerden de dolayı da Lozan Barış Görüşmelerinde çetin bir mücadele verdiğini görüyoruz. Yani paragrafımızı yorumladığımız zaman doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu, Mustafa Kemal'in tarihten ders aldığını görüyoruz. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. İkinci soruyla devam edelim. Mustafa Kemal'in askerlik mesleğini seçmesine dair anısı. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ndeyken mahallemizdeki binbaşı Kadri Bey'in oğlu Ahmet askeri rüştiyeye devam ediyor ve askeri üniforma giyiyor. Onu gördükçe ben de böyle giyinmeye hevesleniyorum. Sonra sokaklarda subaylar görüyorum. Subay olmak için önce askeri rüştiyeye girmek gerektiğini anlıyorum. O sırada annem Selanik'e gelmişti. Askeri rüştiyeye girmek istediğimi ona söyledim. Annem asker olmamı istemiyordu. Sınav zamanı ona sezdirmeden rüştiyeye giderek sınava girdim. Verilen bilgilere göre Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı, askerlik mesleğinde önemli görevlere gelmeyi amaçlamaktadır. B şıkkı, geleceğine yönelik kararlarda son sözü kendisi söylemektedir. C şıkkı, askerlik mesleğini seçerken sosyal çevresinden etkilenmiştir. D şıkkı, idealist ve kararlı bir kişilik özelliğine sahiptir.
Paragrafımıza bakıp seçenekleri tek tek değerlendirmeye başlayalım. A şıkkında askerlik mesleğinde önemli görevlere gelmeyi amaçlamaktadır. Paragrafımızda Mustafa Kemal'in askerlik mesleğini seçmesindeki amaç olarak önemli görevlere gelmek istediği gibi bir sonuca varamıyoruz. Bu yüzden doğru şıkkımız A şıkkı. Ancak emin olmak için diğer şıklara da bakacağız. Geleceğine yönelik kararlarda son sözü kendisi söylemektedir. Burada annesi asker olmasını istememesine rağmen sınavlara girerek kazanmış, yani dolayısıyla geleceğe yönelik kararlarda son sözü kendisi söylemiştir. C şıkkı askerlik mesleğini seçerken sosyal çevresinden etkilenmiştir. Paragrafımızın ilk cümlesinde Binbaşı Kadri Bey'in oğlu Ahmet'i gördüğünü ve askeri üniformadan etkilendiğini, yani sosyal çevresinden etkilendiğini de görüyoruz. D şıkkı idealist ve kararlı bir kişilik özelliğine sahip. İdealist kelimesinin anlamına baktığımızda kendine hedefler belirleyen ve bu hedeflere ulaşmak için yaşam olanaklarını geliştiren kişi anlamına geliyor. Mustafa Kemal de asker olmak hedefiyle yola çıkıyor ve aynı zamanda annesinin asker olmasını istememesine rağmen kararından vazgeçmiyor. Bu yüzden de doğru cevabımız A seçeneği. Üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıda Birinci Balkan Savaşı öncesinde ve sonrasında Osmanlı Devleti ve Balkan ülkelerini gösteren haritalara yer verilmiştir. Bu haritalara göre Birinci Balkan Savaşı'nın sonuçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı Sırbistan, Karadağ ve Yunanistan sınırlarını genişletmiştir. Şimdi bu üç ülkenin sınırlarını genişletip genişletmediğini haritalara kıyaslayarak bakalım. Sırbistan mavi olan birinci harita, ikinci haritada şu gördüğümüz açık mavi alanda topraklarını katmış, yani Sırbistan topraklarını genişletmiş. Karadağ'a bakalım. Pembe ile gösterilen bu alana şurada açık pembe ile gösterilen kısmı da eklemiş. Sırbistan daha sonra Karadağ'da topraklarını genişletmiş. Yunanistan'a bakalım. Turuncu ile gösterilen bu alana şurada gördüğümüz açık turuncu olan kısmı da eklemiş. Yani A şıkkındaki üç devlet de topraklarını, sınırlarını genişletmiş. B şıkkı Karadağ'ın Osmanlı Devleti ile kara bağlantısı kalmamış. İlk haritaya baktığımızda Karadağ'ın Osmanlı Devleti ile komşu olduğunu görüyoruz. İkinci haritaya baktığımız zaman ise Karadağ'la Osmanlı Devleti arasında herhangi bir kara bağlantısı göremiyoruz. Yani B şıkkı da doğru, bu şıkkı da ulaşabiliyoruz. C şıkkı Osmanlı'nın Balkanlardaki tek sınır komşusu Bulgaristan olmuştur.
İkinci haritaya baktığımız zaman daha önceki komşu sayısının azaldığını, sadece kara bağlantısı olarak Bulgaristan'la bağlantısının kaldığını görüyoruz. Yani C şıkkı da doğru, bu şıkkı da dedik. Osmanlı Devleti Avrupa kıtasındaki toprakların tamamını kaybetmiştir. Ülkemizin Trakya veya Rumeli olarak adlandırılan İstanbul'un batı kısmı, bugünkü Edirne, Kırklareli, Tekirdağ topraklarının, yani haritada yuvarlak içine aldığım kısmın da Avrupa kıtasında olduğunu düşünürsek, Avrupa'daki topraklarını tamamını kaybetmiştir seçeneği yanlış. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Dördüncü soruyla devam edelim. Mustafa Kemal'in Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin Selanik Şubesi'nin açılışında yaptığı konuşma. Arkadaşlar, bu gece burada sizleri toplamaktaki amacım şudur. Memleketin yaşadığı tehlikeli anları size söylemeye gerek görmüyorum. Bunu hepiniz anlarsınız. Bu talihsiz memlekete karşı önemli görevlerimiz vardır. Onu kurtarmak tek hedefimizdir. Bugün Makedonya'yı ve bütün Rumeli topraklarını vatan bütünlüğünden ayırmak istiyorlar. Memlekete yabancı etkisi ve egemenliği kısmen ve fiilen girmiştir. Şimdilik gizli çalışmak ve teşkilatı şekillendirmek mecburidir. Sizden fedakarlıklar bekliyorum. Milleti hakim kılmak, özetle vatanı kurtarmak için sizi göreve çağırıyorum. Konuşmadan hareketle Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A şıkkı, liderlik vasfına sahip olduğuna. Paragrafın bütününe baktığımızda Mustafa Kemal'in Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurduğunu, bunun bir şubesini Selanik'te açtığını, arkadaşlarıyla toplantılar yapıp ve onlara konuşmalar yaptığını görüyoruz. Yani Mustafa Kemal'in liderlik vasfına sahip olduğu sonucuna paragraftan ulaşabiliyoruz. Milli bir ordu kurmaya amaçladığını. Paragrafımıza tekrar baktığımız zaman Mustafa Kemal'in bu paragrafta milli bir ordu kurma gibi bir amacının olmadığını görüyoruz. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. Ancak diğer şıkları da okuyarak emin olmak istiyoruz. C şıkkı, bağımsızlık duygusu ile hareket ettiğini. Paragrafımızın son cümlesine baktığımızda burada vatanı kurtarmak ibaresinin olduğunu görüyoruz. Yani Mustafa Kemal bağımsızlık duygusuyla hareket etmiştir. D seçeneği milli egemenlik anlayışını benimsediği. Burada da yine paragrafın son cümlesinde milleti hakim kılmak ibaresini görüyoruz. Yani yönetimde milleti hakim kılarak milli egemenlik ilkesini geliştirmek istiyor. Buna da ulaşılıyor. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak.
Beşinci soruyla devam ediyoruz. Irak cephesi bin dokuz yüz on dört yılında İngilizler tarafından açıldı. İngiltere'nin amacı Musul, Irak petrollerini ele geçirmek ve Rusya ile birleşerek Rusya'ya kara üzerinden yardım göndermekti. Aynı zamanda Hint deniz yolunun güvenliğini sağlayarak bölgedeki Alman tehlikesini de ortadan kaldıracak, sömürge yollarının güvenliğini sağlayacak. Bu cephede Arapların İngilizlerin yanında yer alması etkisiyle de Osmanlı Devleti Musul'a kadar çekildi. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A şıkkı İngiltere'nin yeraltı kaynaklarını ele geçirmek istedi. Soruya tekrar dönüp baktığımız zaman İngiltere'nin amacının Musul, Irak petrollerini yani yeraltı kaynaklarını ele geçirmek olduğunu görüyoruz. A şıkkına ulaşabiliyoruz. B şıkkı İngiltere'nin müttefiklerine yardım etmek amacı taşıdığına. Yine sorumuzda Rusya ile birleşerek Rusya'ya kara üzerinden yardım göndermek İngiltere'nin Irak cephesini açmasındaki bir diğer sebep olarak gösteriliyor. B seçeneğine de ulaştı. C şıkkı Osmanlı Devleti'nin bu cephede başarılı olduğu. Paragrafımızda böyle bir bilgiye ulaşamıyoruz. Hatta paragrafın son cümlesinde Osmanlı Devleti'nin Musul'a kadar çekildiği söyleniyor. Bu yüzden de sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak. D şıkkını da tekrar okuyalım. İslamcılık fikir akımının başarılı olamadığını. Paragrafın son cümlesinde Arapların İngilizlerin yanında yer aldığından bahsediyor. Müslüman olan Arapların İngilizlerle işbirliği yapması İslamcılık fikir akımı, fikir akımının başarılı olamadığına bir kanıttır. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Altıncı soruyla devam edelim. Mustafa Kemal Mondros Ateşkesi'nin imzalanması sonrası Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na atanmış ve Mondros Ateşkesi hükümlerinin uygulanması konusundaki endişelerini bir telgraf ile Harbiye nezaretine bildirmiştir. Yıldırım Ordularının dağıtılması sonrasında on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde Mustafa Kemal İstanbul'a dönmüştür. Ülkenin genel durumuna baktığında kurtuluş için farklı çareler üretildiğini görmüştür. Bunlar İngiliz himayesine girmek, Amerikan mandasını kabul etmek. Mustafa Kemal bu iki önerinin dışında üçüncü bir öneriyi geliştirmiş ve yabancı bir devletin koruyuculuğunu istemek, insanlık niteliklerinden yoksunluğu, güçsüzlüğü ve beceriksizliği açığa vurmaktan başka bir şey değildir. Oysa Türk'ün onuru ve yetenekleri çok yüksek ve büyüktür. Böyle bir ulus tutsak yaşamaktansa yok olsun daha iyidir. Öyleyse ya bağımsızlık ya ölüm. İşte gerçek kurtuluşu isteyenlerin parolası bu olacaktır demiştir. Verilen metne göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı, Harbiye nezaretini Mustafa Kemal'in endişelerini dikkate aldı. Paragrafa baktığımız zaman Mondros'un uygulanması sonrasında endişelerini bir telgraf ile Harbiye Nezaretine bildirdiği bize sadece yazılmış. Yani Harbiye Nezaretini Mustafa Kemal'in endişelerini dikkate aldığını söyleyemeyiz. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacak. Ancak emin olmak için diğer seçenekleri de okumak zorundayız. B şıkkına bakalım. Kurtuluşu başka bir ülkenin himayesinde arayanların olduğu. Paragrafa baktığımızda İngiliz himayesine girmek, Amerikan mandasını kabul etmek isteyenlerin olduğunu görüyoruz. B şıkkını eliyoruz. C şıkkı Mustafa Kemal'in önerisinin tam bağımsızlığı. Paragrafa baktığımız zaman Mustafa Kemal'in üçüncü bir önerisi olduğu, bunun da ya bağımsızlık ya ölüm, ya istiklal ya ölüm olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla C şıkkında eledik. D şıkkı Mustafa Kemal'in Mondros'tan sonra Yıldırım Orduları Komutanı olduğu, sorumuzun ilk cümlesinde zaten bunu söylemiş. Mondros'un imzalanması sonrasında Mustafa Kemal Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı atanmış diyor. Diğer şıkları eleyerek sorumuzun doğru cevabının A şıkkı olduğuna emin olduk. <clears throat> Yedinci soruyla devam ediyoruz. Yunan işgaline karşı canını ortaya koyan Kuvayi Milliye, Osmanlı Devleti'ne bağlı bir kuvvet değildir. Türk milletine dayanan ve onun adına faaliyet gösteren bir direniş hareketidir. Bu hareket tek bir grup tarafından değil, topyekün Türk milletince gerçekleştirilir. Yukarıdaki açıklamaya göre Kuvayi Milliye ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı, milli mücadele ruhuyla hareket etmiştir. Paragrafa baktığımız zaman işgale karşı canını koyan, canını ortaya koyan Kuvayi Milliye ibaresini görüyoruz. Bu da milli mücadele ruhuyla hareket ettiklerini bize gösteriyor. Bölgesel kurtuluş yoluna başvurmuştur. Paragrafa baktığımızda Kuvayi Milliye'nin bölgesel bir amaç taşımadığı, topyekün Türk milleti tarafından gerçekleştirildiği, yani topluca milli birlik ve beraberlik içerisinde hareket ettiği söylenmekte. Bu yüzden de sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacak. Diğer şıkları da bakalım. Halkın bağımsızlık inancından ortaya çıkmıştır. Zaten Kuvayi Milliye'nin buradaki amacının işgale karşı koymasından hareket ederek bağımsızlık inancı olduğunu görüyoruz.
Diyoruz. C şıkkında eledik. D şıkkı işgallere karşı bir tepkidir. Yine ilk cümleden işgallere karşı, Yunan işgaline karşı ibaresini gördüğümüz için D şıkkını eledik. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği bölgesel kurtuluş yoluna başvurmuştur olacak. Sekizinci soruyla devam edelim. Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık döneminde kabul edilen kararların ilgili olduğu alan eşleştirmesi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? bir. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. iki. T B M M'nin üzerinde bir güç yoktur. üç. Siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olan ayrıcalıklar kabul edilemez. Birinci öncüle baktığımızda vatan bir bütündür, bölünemez kelime grubunu görüyoruz. Buradan da vatanın bütünlüğü, milli sınırlar içinde vatanın parçalanamayacağı sonucuna varıyoruz. Yani birinci öncülümüz vatanın bütünlüğü olacak. Bu yüzden de B ve C seçeneklerini eliyoruz. İkinci öncül, T B M M'nin üzerinde hiçbir güç yoktur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde hiçbir güç yoksa milli egemenlik ilkesinden bahsediyoruz. Peki milli egemenlik nedir? Egemenliğin doğrudan ulusa ait olması. Yöneten en üstün gücün kişilere veya belli zümrelere değil, doğrudan millete ait olmasıdır. Peki millet milli egemenlik ilkesini hangi vesileyle kullanmaktadır? Türkiye Büyük Millet Meclisi aracılığıyla bunu kullanmaktadır. Yani ikinci öncülümüz milli egemenlik. Üçüncü öncüle baktığımızda siyasi, adli, mali gelişmemize engel olan ayrıcalıklar kabul edilemez. Yani burada bize aslında kapitülasyonlardan bahsediyor. Buradan da biz tam bağımsızlık kavramına ulaşıyoruz. Sekizinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Dokuzuncu soruyla devam edelim. Aşağıda İstanbul'un resmen işgal edildiğini belirten bir gazete haberi verilmiştir. Misak-ı milli kararlarının kabul edilmesi üzerine İtilaf Devletleri İstanbul'u resmen işgal ettiler. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi. Hükümet istifa etti ama meclis kararından dönmedi. Mebusan Meclisi kapatıldı ve milletvekillerinin bir kısmı tutuklandı. Bazı milletvekilleri sürgüne gönderildi. Verilen gazete haberine göre <clears throat> aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz?
Misak-ı milli kararlarının İtilaf devletlerinin çıkarları ile ters düştüğünü. Paragrafa baktığımız zaman İstanbul neden işgal ediliyor? Çünkü misak-ı milli kararları kabul ediliyor. Demek ki misak-ı milli kararları İtilaf devletlerinin çıkarlarıyla uyuşmuyor. Yani onların çıkarlarıyla ters düşüyor. Bu yüzden A seçeneğini eliyoruz. B şıkkı milletvekillerinin kararlı bir duruş sergilediğini. Paragrafa baktığımız zaman hükümet istifa etti ama meclis kararından dönmedi. Yani meclisteki milletvekilleri kararlarından dönmedi. Meclis kapatıldı, milletvekillerinin bir kısmı tutuklandı, bir kısmı sürgüne gönderildi diyor. Demek ki milletvekilleri kararlarından vazgeçmemişler. B şıkkında eledik. Hükümetin istifasıyla birlikte İtilaf devletlerinin amaçlarına ulaştığını, paragrafa baktığımız zaman İtilaf devletlerinin genel amaçlarını, esas amaçlarının ne olduğunu bilemiyoruz. İtilaf devletlerinin tek amaçları acaba İstanbul'u işgal etmek mi? Sonuca varamıyoruz. Bu yüzden de sorumuzun doğru cevabı C şıkkı oldu. B seçeneğine de bakalım. İtilaf devletlerinin milletin iradesine karşı bir tutum sergiledi. Milletin iradesi nedir? Meclistir. Mebusan meclisidir. Milletin te- seçtiği temsilcilerin almış olduğu kararlardan dolayı İstanbul'un işgal edilmesi bize İtilaf devletlerinin milletin iradesine karşı bir tutum sergilediğini göstermekte. D seçeneğinde eledik ve sorumuzun doğru cevabını C olduğunu kanıtladık. Onuncu ve son soruyla devam edelim. Aşağıda Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanlarla ilgili bilgiler verilmiştir. Bu bilgiler doğrultusunda hangisine ulaşılamaz? İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin kışkırtmasıyla çıkan ayaklanmalar. Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı, Afyon, Bozkır, Milli Aşireti isyanı, Koçgiri ve Yozgat ayaklanmaları Kuvayi Milliye Birlikleri tarafından bastırılmıştır. Kuvayi Milliye yanlısı olup sonradan ayaklananlar Ethem Bey isyanı, Demirci Mehmet Efe isyanı, Demirci Mehmet Efe isyanını Refet Bele, Ethem Bey isyanını ise İsmet İnönü Bey komutasındaki düzenli ordu birlikleri bastırdı. İstanbul hükümetinin çıkardığı ayaklanmalar, Kuvayi İnzibatiye, Halifelik Ordusu ayaklanması, Anzavur ayaklanması, Ali Fuat Paşa ve Ethem Bey birlikleri tarafından bastırıldı. Azınlıkların çıkardığı ayaklanmalar, Pontus Rum ayaklanmaları, Ermeni ayaklanmaları. Rumların ayaklanmalarını Nurettin Paşa'nın birlikleri, Ermenilerin ayaklanmalarını ise Kazım Karabekir Paşa'ya ait birlikler bastırdı. Soruyu tekrar okuduğumuzda hangisine ulaşılamaz?
A şıkkı, isyanların bastırılmasında Kuvayi Milliye Birlikleri görev almıştır. Paragrafa baktığımızda Kuvayi Milliye Birlikleri tarafından bazı isyanların bastırıldığını görüyoruz. A seçeneğini eledik. B şıkkı, ülkede yaşayan azınlıklar da Büyük Millet Meclisi'ne karşı isyan etmiş. Buraya baktığımızda azınlıkların, yani gayrimüslimlerin, Müslüman olmayan Rum ve Ermenilerin de isyanlar çıkardığını görüyoruz. B seçeneğinde eledik. Milli mücadeleye destek verenlerin bir kısmı sonradan isyan etmiştir. Soruya baktığımız zaman Kuvayi Milliye yanlısı olup, yani milli mücadele, Kurtuluş Savaşı taraftarı olup, bağımsızlık taraftarı olup sonradan ayaklananlar olduğunu, Ethem Bey'in ve Demirci Mehmet Efe'nin isyan ettiğini görüyoruz. C şıkkını da eledik. D şıkkı, isyanların bastırılmasında Osmanlı hükümetinin önemli katkıları olmuştur diyor. Soruya baktığımız zaman İstanbul hükümeti tarafından çıkarılan isyanların olduğunu, Osmanlı tarafından desteklenen isyanların olduğunu, Osmanlı Devleti'nin isyanların bastırılmasında bir katkısının olmadığını görüyoruz. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Bu soru ile birlikte Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi sorularını çözmüş olduk. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.